Selamlar B T C Haber T V'den. B T Kafe'deyiz ama biraz mekan değişik. Çünkü sıkıldık, birazcık mekan değiştirmek istedik. Birazcık sorularımızı değiştirdik ama konuklar aynı şahanelikte devam ediyor. Oyuncu Ümit Kantarcı bugün bizimle birlikte. Hoş geldin Ümit.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim. Yani e, ilk defa geldiğim mekanda değişik sorularla karşılaşacağım için çok mutluyum.
Öf, öyle sorular hazırladım ki.
Bakalım nasıl bir sorular. Hiç bilmediğim bir alandayım. Ekonomi üzerine konuşmaya geldim. Bakalım ne konuşacağız.
Yok ya öyle değil. Çok eğlenceli parayla ilgili sorular soracağım Ümit'e. Sorulmayan soruları soracağım. Böyle şey olur ya, bu da ayıptır ya yani. Hani bu tarz şeyler de sorulmaz gibi şeyler var ya, onları sormaya çalışacağım sana.
Şey olmayacak değil mi? Bir ünlü iş adamına cebinde kaç para var diye para döktürülen bir şey öyle. Bilseydim para çeker gelirdim.
Öyle bir platforma geldin.
Ha, ha, süper.
Çirkinlik diz boyu.
Süper.
<laughs> Öyle çirkin şeyler yapıyoruz. Hayır ya, ama sadece dürüst olmanı istiyorum.
En başarılı olduğum konu.
Ya bir oyuncu için gerçekten, hayır dürüst olduğunu sanarız çünkü biz yani öyle bir sıkıntı var.
<laughs> E öyle sen oyuncular dürüst değildir mi demeye çalışıyorsun şu anda?
Adam çatır çatır oyunculuk yapacak. Hiç aa polemikler yaratılıyor.
Teşekkürler buradan bu skandalda imza attığımıza göre.
<laughs> Altına K J girsin. Öyle bir şey değil. Ama yani biz yalan söylesen inanmayız yani. Senin de işin bu.
E, inanmazsın çünkü ben hayatımda yalan söylememiş bir insanım ya.
O kadar diyorsun. Tamam. Bu çok iddialı bir cümle oldu. Bunu, bunu yazın kenara. Bu önemli çünkü bunu yazın. O zaman başlıyorum. Çünkü bu iddialı cümleden sonra gelebilecek en şahane sorular geliyor.
Peki önce ben sorayım sana. Konunun gelecek diye çalıştın mı?
Çalıştım tabii ki.
Gerçekten mi?
Evet.
Ve burada yalan ortaya çıkıyor çünkü benim adım Ümit Kantarcı değil, Ümit Kantarcılar. K J'ye geçerseniz sevinirim.
Bir dakika bir dakika. Kantarcı mı dedim? <laughs> Kantarcı mı dedim arkadaşlar? Oyuncu Ümit Kantarcı bugün bizimle birlikte.
Ümit Kantarcı.
Arkadaşlar beni şu an aklamanız lazım. Ama dil sürçmesi diye, dil sürçmesi diye bir şey var.
İşte demek ki aramızdaki yalancılar belli oluyor. Buyursunlar.
Hayır, dil sürçmesi diye bir şey.
Buyursunlar. Ben de Melisa Türkmen'in programına geldiğim için çok...
Ben seninle ilgili neler?
Ay pardon. <laughs> Şaka yapıyorum. <laughs>
<laughs> Şu an manipüle ediliyorum. Ama yo, yılmayacağım.
Tabii ki buyursunlar.
Kesinlikle enerjimi düşürmeyeceğim.
Er meydanı temizleyelim şöyle. Evet buyursunlar.
Bugün Ümit Kantarcılarla beraberiz ve dersimde çalıştım. Ama şimdi senin hayat hikayeni buraya dökmek istemiyorum. Gerek yok.
Bir... Peki tamam. Tamam peki. Cevap vermek istemiyorum.
Yoksa özel hayatını falan deştik biz o kadar yani.
Öyle mi?
Tabii. Ama hiç oralara girmiyorum.
Tabii. Ya ben her şeyi konuşabilirim. Özel hayatım çok da özel değil artık yani.
Oo, tamam sen gerçekten kaşınıyorsun ama.
Buyursunlar.
Evet başlıyoruz. Bugün Ümit'le parayı konuşacağız. Kripto paralarla çok ilgisi yok ama yine de onunla ilgili soruları da deşiyor olacağız yani. Hiç böyle çok zorlandığım bir dönemin oldu mu parayla ilgili?
Tabii.
Param yok yani gerçekten ne olacak bu şekilde? Biz ne yapacağız falan dediğin oldu mu kendi kendine?
Ee, ben on yedi yaşında geldim İstanbul'a. Konservatuar kazanıp geldim. Ee, öğrencilik döneminde Antalyalıyım ben.
Nerelisin?
Antalya'dan geldim. Ee, Şöyle, e, konservatuvar kazandığımızda ilk sene tabii ki e, çalışamıyoruz biz. İlk sene konuşma yasağımız var. E, konuşma değil, çalışma yasağımız var. Arkada çok güzel bir hanımefendi geçiyor, dikkatimde. <laughs> Ne oldu, mikrofonda mı sıkıntı var? Ha tamam. Çalışma yasağımız var daha mesleği öğrenmediğimiz için. O yüzden ilk sene çalışamadığımız için e, çok büyük zorluklar çektiğimiz dönemler oldu. İşte Ramazan kolileri bantladığımız dönemler, hiç paramız yokken bir simidi bir hafta yediğimiz arkadaşlarla beraber dönemler. Çaya batırırsın, tabii çam, şey, çaya batırırsın ki yumuşar, ondan sonra tekrar yemeye başlarsın.
Saçma bir simidi bir hafta yiyorsun. Ay yok artık, bildiğin fakirlik hikayesi değil mi şu an?
E, biz okuduğumuz okulda gerçekten maddi durumu çok e, dar insanlarla beraber, arkadaşlarımla, kardeşlerimle beraber okuduk ve kenetlenerek okuduk. Biz kardeşlik okulundan, sevgi okulundan mezun olduk zaten. M S M Konservatuvarı. Ee, hep el ele, hep beraber bizim dönemimizde şöyle bir şey vardı. Sen bir sınıfa geçtiğinde alt sınıfa bütün eşyalarını bırakırsın ki o zorlanmasın diye.
Aa çok tatlı.
Artık çalışabildiğin için sen e, evine yeni eşyalar alırsın. Çünkü ben yeni geldim, çalışma yasağım var, hiçbir şeyim yok. Meslek öğrendiğim için ben senin eşyalarını alırım. Bir sınıfa geçtiğinde ben eşyaları başkasına bırakırım. O yüzden e, para yönünden çok zorlandığımız ama çok şey öğrendiğimiz dönemlerde öğrencilik dönemlerimiz.
Aa çok tatlı. Öğrencilik sonrası. Çünkü öğrencilikte herkes zorlanıyor bir şekilde.
E tabii ki yani Türkiye gibi bir memlekette yaşadığınızda gerçekten üç beş yıl refah dönemi yaşayıp ondan sonra gerçekten kaotik, kaotik dönemler yaşayıp krize girdiğiniz dönemler oluyor. E, şimdi memleketimiz zor bir dönemden geçiyor zaten. E, muhakkak oluyor. E, bizim mesleğimizde e, bir iş yapıyorsun ve o işin üç bölüm sonra ya da otuz bölüm sonra kalkacağı belli değil. O yüzden bütün yatırımlarını o dizi üzerine yapıyorsun ve üç bölüm sonra dizi kalkıyor. Bir sezon aç kalıyorsun. Susuz kalıyorsun. Bak nasıl sürünüyorsun. Anlatamam sana. Böyle bir sürünme yok.
Nasıl sürünüyorsun mesela?
Böyle bir sürünme yok.
<laughs>
Ondan sonra hayat hep böyle devam edecek derken başka bir iş geliyor. O işte diyorsun ki of yırttım diyorsun.
Of bir anda
Dizi beş bölüm sürüyor. Bak nasıl sürünüyorsun. Anlatamam sana. Ondan sonra şuna geçiyorsun. Artık insanlara nasıl e, davranacağını banka hesapları üzerinden. Mesela bakıyorsun diyorsun ki o dört trilyon merhabalar efendim nasılsınız diyorsun.
saygının sonsuz.
Tabii tabii. Bakıyorsun mesela iki trilyon merhabalar efendim. Bakıyorsun mesela iki yüz elli lira diyorsun. Hiç muhatap olmuyorsun. Ona göre iş değiştiriyorsun yani.
Bu şekilde şekil değiştiriyorsun diyorsun.
Tabii. <laughs> Tabii.
Güzel, buradan güzel hikaye çıktı. Peki böyle alışveriş hikayen var mı? Alışveriş yaptın, eve geldin, dedin ki ben ne yaptım ya? Ya bu saçma alışverişi ben niye yaptım? Böyle canın acıyor, için acıyor falan, var mı öyle hikaye?
Hiç alışveriş kültürüm yok gerçekten. İşime yaramayan bir sürü şey alıyorum. Aldığım şeyden çok pişman oluyorum. Ee,
Mesela en son en saçma ne aldın?
en son gittim hiç aklımda yokken parfüm almak istedim. Parfüm alırken hiç kullanmadığım bir parfümü aldım. Ve oradaki satıcı kadın o kadar iyi marketingi var ki hiç kullanmadığım diğer parfüm de bana kakaladı. Eve geldim ve iki parfümden de memnun değilim. Dedim ki ben bunu niye yaptım?
Sıkamıyorsun, öyle duruyorlar orada.
Yani havaya böyle ambiyans değsin diye sıkıyorum falan. Böyle değişik değişik şeyler.
O çok tehlikeli bir şey ya. Ya o gerçekten Büyük sıkıntı. Çünkü aynı şeyleri ben de yaşıyorum. Anlatıyorlar böyle ballandıra ballandıra şöyle bir koku böyle bir koku bilmem ne, eve bir geliyorsun. Hiç sen değil o yani. Bir de öyle bir şey var.
Yani olacak işte ben alış- alışveriş kültürüm de yok. Yani belli bir giyim tarzım da yok. Böyle şunu giyerim ve şöyle yaparım değil. O yüzden e, skala çok geniş olduğu için çok hemen bir üstüm başıma baktın.
Net baktım ya. Hemen kombin incelenir.
<laughs> Böyle bir şey olamaz ya. O, o yüzden idare eder işte.
Hemen ama kendi kaşındı. Şu an bence bayağı iyi, bayağı iyi.
Ortalama bu.
Budur.
Ortalama bu ama bazen hiç giymeyeceğim şeyler, aa ne kadar güzel duruyor dedim. Ürün tek başına çok güzel fakat kombinleyebileceğim parçalar yok. O yüzden tek başına böyle müze gibi durduğu şeyler de var evde.
Şapka iyi ama.
İdare eder. Şapkayı da eee, şey saç sprey falan fön o kadar yıprandım ki.
Saçların biraz uzundu değil mi senin?
Evet uzundu. O kadar yıprandım ki dedim ki artık kesiyorum ve hiçbir şey yapmak istemiyorum diye. Belli bir dönem iş yapmayacağım için, e, biraz dinlenmek istediğim için kesmek kararı aldım.
Güzel fikir. Çünkü bir kadın olarak ne kadar zor bir şey olduğunu biliyorum.
Yani biz bir de yaz boyunca çalıştık. Fön, sprey işte fön, sprey ya olacak iş değil yani evet.
Korkunç, korkunç evet.
O yüzden şu an çok rahatım.
Maalesef.
Keşke daha önce yapsaydım.
Keşke biz de kesebilsek. Deyip yarın üçe vurduruyormuşum ben. Sonra artık üç izlenmeyle falan <laughs> devam ederiz hayatımıza. Peki bu şey var mı sende böyle birazcık Türkiye ataerkil bir ülkedir ya. Yani ne kadar inkar etsek de çok moderniz desek de ya da öyle yaşamaya çalışsak da bazen böyle öyle anlar oluyor ki gerçekten içimize sirayet ettiğini hissediyoruz yani. Mesela bir date'e çıktın.
Hı hı.
Hoş bir hanımefendiyle tanıştın. Yemek yediniz. Ee, hesap ödeme faslı geldi. Orada mesela kibarlık olarak her kadın yapar bunu. Yani yapmaya, yapmayacak kadar dürüst kadın varsa takdir ediyorum gerçekten. Ama ben mi ödesem ya bu sefer falan dediğinde şey der misin mesela? Tamam. Böyle bir şey yapar mısın?
Ya tabii ki yapabilirim çünkü eee, bu hesabı sadece erkek öder. Bu biraz şey e, kadına şiddet gibi geliyor. Çünkü e, yaptığımız işlerde, yaptığımız dizilerde kadın güçlü bir erkekle beraber olursa hayatı kurtulur ve tek çıkış yolu budur demek bir cumhuriyet kadına yakışan bir şey değildir.
Çok kötü değil mi? Şahane evet.
Tabii ki centilmenlik olarak sen gidersin hesabı ödersin, kim davet ettiğine göre değişir ama şöyle bir şey vardır. Bir yere akşam yemeğine gidiyorsan orada hesap yüklü gelecektir. Onu hanımefendiye yıkmazsın. Ama bir e, kahve içmeye gidersin, bir, bir yere böyle atıştırmalık bir şeye gidersin. E, her şeyi sen ödeyip kadını baskı altına almaya çalışan o e, maganda erkeklerden değil de buyur hadi tamam problem değil bunu da sen ödeyebilirsin demek. Çünkü Türk kadını e, gerçekten hak ettiği yerde değil. Çünkü kendi ayakları üzerinde duran zeki bir cumhuriyet kadınının olması gereken yerde değiliz. Muasır medeniyetler seviyesine gelmek için kadını toplumda hak ettiği yere getirmemiz gerekiyor. Bunu da ataerkillik adı altında baskılayan Türk erkeklerinin yapması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ataerkillik kadını baskılayan bir şey değil. Kadını gerektiğinde fiziksel olarak kas kütleniz bizim kadar olmadığı için onu hak ettiği yerde fiziksel olarak koruyabildiğin yerdedir ataerkillik.
Allah'ım ya Rabbim nasıl cevap?
Ben bunu çalıştım geldim. Daha önce sordum.
Ya gerçekten bu nedir ya?
<laughs> Hayır. Hayır tabii ki.
Şu kadın hayranlar delirdi yani. Aşağıda yorumlarda düşünebiliyorum.
Ya bu gerçekten bütün dünyada böyle ve bu normali budur bunun. Biz Ataerkilliği çok başka bir yerden alıyoruz ve çok başka bir şekilde onu giyemezsin, bunu yapamazsın. Yani kadını sevdiğimiz şekilde kabul edip değiştirmeye çalışıyoruz. Sen bu kadını böyle sevdin arkadaş. Bir kadın nasıl giyinmesi gerektiğini çok iyi biliyordur. Bildiği için zaten benim kadınımdır. Bilmiyorsa zaten benim kız arkadaşım, eşim de olamaz yani.
Ve zaten onu o şekilde görmüşsündür, etkilenmişsindir. Evet, etkilendiğin şeyi değiştirmek de korkunç bir durum gerçekten.
Ne yapması gerektiğini bildiği için zaten bir şey yaşıyorsundur bir kadına ya da bir adamla. Onu alıp da eğitmek istiyorsan aslan terbiyeciliği yap.
Uf, çok güzel konuştu ya. Gerçekten çok doğru söylüyorsun bu arada.
Teşekkür ederim.
Şaka bir yana hakikaten öyle yani. Bizde kadına hesap ödettirilmez. Aslında bu kadını aşağılayıcı bir şey farkında değil.
Senin paran burada geçmez.
E, senin evet o.
Hmm, niye sen sikke mi kullanıyorsun?
<laughs> Senin paran burada geçmez.
İşte aynı bu. Ya öyle bir şey.
Sanki biz oyuncak para kullanıyoruz gerçekten. Güzel cevap. Verebileceğin en güzel, en politik cevabı verdin gerçekten.
Yırttı mı burada?
Bayağı yırttın Ümit ya.
Next.
Bayağı yırttın.
Sıradaki.
Bayağı sıradaki. En gereksiz harcamaların neler? Yapmaktan da ama yani bir şekilde vazgeçemediğin.
Ayakkabı. Durduramıyorum kendimi.
Oo, kaç tane ayakkabın var?
Çok var. Yani gerçekten hatırından fazla çok ayakkabım var.
Sayamayacağın kadar.
Hem İzmir'deki evde ayrı bir ayakkabı odam var. Hem İstanbul, yani çok ayakkabım var ve seviyorum. Saat ve ayakkabı konusunda biraz şeyim var. E, kullanıyorum.
Kullanıyor musun? Yani o zaman gereksiz değil işte o bence.
Ama e, bazen o kadar gereksiz oluyor ki zaten aynı modelin laciverti var yani. Bunu almasan da olur. Onu onunla da kombinleyebilirsin ama bana başka bir mutluluk veriyor. Sanırım tek şımarıklığım bu. Duramıyorum yani, ayakkabıyı çok seviyorum. Ve ben bir karakter yaratırken de, insanlarla konuşurken de ilk ayakkabılarına bakarım. Dost başa düşman ayağı değil ama bir şey elbise kombin edeceğimde de baktım.
Baktın mı?
Ee, <laughs> ilk ayakkabıya göre şey yaparım ya da bir karakteri hazırlıyorsam bu adam hangi ayakkabıyı giyer?
<laughs> Neyse dürüst en azından.
Çünkü sınıfsal farklılıklar, zevkler, renkler, kombin, ayakkabı her şeyi bence çok ele veriyor.
Peki şöyle, çok güzel bir kadınla tanıştın. Yani sana, seni çok etkileyen bir kadınla tanıştın ama ayakkabıları berbat. Çok kötü bir seçim. Ne olacak mesela o zaman?
Ee,
Hadi bakalım.
bu konuyu masaya yatırırız o zaman ya.
Hadi bakalım.
Bilmiyorum. Hiç öyle bir şeye denk gelmedim ama.
Zaten çünkü bence puan kafadan puan kırılıyor ve o tarz...
Ayakkabının ne kadar güzel ve çirkin olduğuna çok ilgilenmiyorum aslında. Nasıl bir ayakkabı giydiyse nasıl bir insan olduğunu az çok tüyo almaya çalışıyorum.
Hmm, sen yine çok politik, yine çok iyi cevap geldi.
Yani ayakkabısı güzelse sevgilim olabilir, ayakkabısı çirkinse olamaz değil. Nasıl bir ayakkabı tercihiyle, e, ayakkabı bence karakteri çok temsil eden bir şey.
Katılıyorum bu arada gerçekten. Çok net. Yine çok politik.
Bu nasıl sonucu ne desem katılıyor ya.
Ama yani çok politik cevaplar veriyor ya. İnanılmaz gerçekten. Hiçbir yerden tutup da uğraşamıyorum yani. Son derece mantıklı.
Buyursunlar demiştim yani. İstediğiniz yerden başlayabilirsiniz.
Son derece mantıklı. İnanılmaz realist cevaplar geliyor buradan yani.
Teşekkür ederim.
Kripto paralarla ilgili ne durumda?
Çok bir hakimiyetim yok. Yani para konusunda da parayı nasıl tutarım, parayı nasıl değerlendiririm, aman tanrım parayı şuraya koyarsam da inanılmaz kâr ederim diye bir düşüncem olmadı.
Nasıl birikim yapmıyor musun?
Hayır, öyle birikim yok. Ben birikimim anam babam usulü. Biriktirirsin parayı. Çok böyle riskle uğraşmazsın.
Yastık altı yaparsın.
Aynen, çalıştığın sürece paran vardır, çalışmadığın sürece paran yoktur. Çalışmıyorsan idareli harcamak zorundasındır. Çalışıyorsan da bütçene göre, kesene göre yaşamak zorundasındır. Yani bu dijital çağda biraz geri kafalı konuşuyor olabilirim burada ama çok anlamıyorum bu metaverse'ler falan filan.
Şahane. Yani paramı yönetebiliyorum diyorsun o zaman.
Ee, biraz biraz böyle anlamak için bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama öyle mi?
Bu şekilde olmaz ya. Bu şekilde olmaz. Bizi izleyebilirsin. Evet. Hatta şu anda bizi izleyip seyircilere de abone olmalarını isteyebilirsin.
Şu anda YouTube'a giriyorum ve ee, YouTube'da bir üyeliğim yok ama şimdi onu açacağım.
Hadi şu anda. Bakacağım gerçek mi diyeyim bakacağım.
Ve bu kanala üye olup bildirimlerini açıp bundan sonra yatırımlarımı sadece buradaki ekonomik kisvesi altında yapılan mizaha göre e, para, paralarımı değerlendir.
YouTube'da ama ya çok ağır programlarımız da var lütfen.
<laughs> Öyle mi?
Yatırım konuşuyoruz evet.
Gerçekten takipçi olacağım, takipçiniz olacağım ve feyz alacağım.
Bu şimdi yalan söyledi, bu şekilde olmaz.
Ama bir şimdi bu kıymetli sunucunun kıymetli programından vakit yiyerek bir YouTube'a abonelik yapmaktansa burada kaliteli bir şekilde, kaliteli stüdyoda, kaliteli insanlarla kaliteli bir program geçirmeyi tercih ederim.
Ben onu programdan sonra şey yapacağım. Çok tehlikeli bir adam. Çok tehlikeli bir adam. İnanırsın yani. Tehlike, onu söyleyeyim. <laughs> Hoş değil. İnanırsın. Sıkıntı çıkar sonra ama bakacağım, yaptıracağım yani. O zaman abone ol, olsunlar.
Lütfen abone olun, o çıngıraklı şeye de basın ki her yeni videoda bildirim gelsin, kaçırmayınız efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz efendim.
Peki böyle şey mutlaka duymuşsundur ya, bir kripto para hikayesi. Amcamın bilmem nesi şunu aldı da ona da yatırdı da bir şeyler oldu. Böyle absürt hikayeler dolaşıyor etrafta. Bakkala gidiyorsun o söylüyor. Kuaföre, berbere gidiyorsun o söylüyor. Asansörde bir muhabbet. Bu arada statü farkı da yok yani. En yukarıdan en aşağı kadar herkes bir muhabbet içinde. Kesin duymuşsundur bir şey.
Yani bence parası olanların yapabileceği bir şey olmalı bu. Ee, hor görünüm falan söylemiyorum ama herkes kesesine göre yaşamalı. Simitçinin bile Bitcoin konuştuğu yerde olay çok tehlikeli yerlere gidebilir.
Hı, şahanesin evet.
Ee, bir e, kendine göre ekonomi kılavuzu seçmen lazım kendine ve ona göre ilerlemen lazım. Anlamıyorsam ya o üç günde bir milyon yaptı parayı deyip aa ben de üç günde bir milyon yapabilirim dersen salaksın.
Sende de böyle bir dayı amca var mı? Gel, gel yeğenim şu coin'den çok kazandık.
Herkes ya Bitcoin'den vuran Bitcoin'den tabii ya herkes. Bir setteydik işte, Focus Puller bir arkadaşımız bir milyon T L yapmış, mesleği bırakıyor. E, o Focus Puller bir milyon T L mesleği bıraktığı için kaç kişi heder oldu sette. Çoluğun çocuğun rızkını yediler o.
Aman ya Rabbim.
Ya olacak iş değil yani, anladın mı?
Aman.
Sen yaptıysan, sen ne yaptıysan aynısını yapıyorum demek hazıra tam bir Türk zihniyeti. Sen onu yapmak için hazırlık yapmışsındır, mesai harcamışsındır, bunun için bir ter dökmüşsündür ve bunun karşılığını almışsındır.
Değil mi? Evet. Bunun gerçekten eğitimleri var bu arada yani. Teknik analiz yapmışsındır.
Yani çarpım tablosunu üçlere kadar biliyorsan Bitcoin'den parayı vurmaya çalışma arkadaş. Yani yapma bunu. O başka bir şey yani.
Doğru söylüyorsun evet. Ama
Ben altılara kadar bildiğim için oynamıyorum. <laughs>
Ama böyle şey yani. Şöyle arkadaşları yok mu? Bayağı teknik analiz kovalayan, traderlık yapan, sabah altılarda beşlerde uyuyan sırf bu yüzden falan.
Tabii Stephen Hawking gibi dolaşan arkadaşlarım var. Laptop önünde o düştü, Dogecoin şöyle oldu, Bitcoin böyle oldu falan filan.
Ha, değil mi?
Öyle yapan arkadaşlarım var ama işte o benim için hayata ve yaşamı ıskalamak gibi geliyor. Yani belli bir yere paranı koyarsın, belli bir vadeye kadar dersin ki ben parayı unuttum, ya kâr ederim ya etmem. Onu sürekli kovalamak o işi profesyonel anlamda yaşam biçimi haline getiren insanların işi. Yani bir ekonomistsen bunu yapabilirsin.
Evet evet, çok doğru söylüyorsun. Bir fenomensen, bir kripto uzmanıysan yapabilirsin.
Ya da yani ben bir oyuncu olarak önümde iki tane laptop sürekli para takip ediyorsam bu yaşamda bağlı, yani makinelere bağlı yaşıyorumdur, anladın mı? Bitkisel hayattır o ya. Makineye bağlı yaşam. E, o düştü, o kalktı falan filan, o başka bir şey ya. Bitkisel hayat.
Bitti sorularımız.
E, hani beni köşeye sıkıştıracaktın?
Sıkıştıramadım yani. Ve sana dürüstlük puanı vereceğim şimdi.
Öyle mi?
Biraz politiktin ama. Biraz politiktin onu.
Sınıfta kalıyorum galiba.
Onu kabul ediyorum. Zeki bir adam vardı bugün karşımda.
Estağfurullah.
Çok öyle köşeye sıkıştıramadım.
Estağfurullah.
Yani öyle cevaplar veriyor ki bir oradan, bir buradan, bir oradan, her yerden tatlı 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 böyle ayarında ortada.
Ama beni uyardılar. Çok zeki bir sunucunun karşısına geliyorsun. Çalış dediler. Ben hepsini avucuma yazdım.
Çok tehlikeli bir adam <laughs> gerçekten.
Tek tek baktım şu anda. Evet. Hepsini söylemişim.
Kızlar uyarım yapayım yani. Hoş değil.
Müthiş ya. Benim benim bahtımı kapatmaya gelmişim ben buraya.
Kısmetini kapatmaya <laughs> geldin, haberin yok.
Olacak iş değil.
Ama zekisin de dedim canım. Sapyoseksüel bir sürü izleyicimiz olabilir yani, ya da senin hayranın olabilir değil mi?
Teşekkür ederim. Estağfurullah. Estağfurullah. Ortalama bir zeka.
Sana dürüstlük puanı vereceğim. on üzerinden yedi veriyorum. yedinin altısı neden biliyor musun? O simiti bir hafta böyle çaya batırıp yedik dedin ya. Ben orada bir etkilendim.
Bu ülkede hep dram para yapıyor diyorlar.
Yapıyor. Ajitasyon işe yarıyor.
Bıktık diyorlar bu Türk dizilerinden.
<laughs> Yani.
O ona ağladı, ağladı, ağladı. altı puan neden alıyorum ya? Böyle bir şey olamaz ya. Sonra niye Türk dizileri böyle?
En dürüst cevap değil miydi arkadaşlar? Gerçekten etkilendik.
Hayret bir şey.
Bir yüreğimiz acıdı. Hafif böyle bir tatlı tatlı böyle acıdık değil mi? O önemli bir şey.
Vay be.
Ajitasyon önemli bir şey. Yapacak bir şey yok.
Daha çok ağlatsaydım keşke. Çok fakirdim ya. Çok fukaraydım. Puanım yükseldi mi? Şu an dolardan daha hızlı yükseliyorum.
Zoom yap. Zoom yap.
Bak dolardan daha hızlı yükseliyorum.
Zoom him.
Berbattım bak, süründüm ya.
Bak.
altı aydır duş almıyordum düşün ya.
Bak gözler yaşlandı.
Islak mendille böyle. <laughs>
Zoomlayalım. <laughs> Ay ayağına sağlık.
Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. İyi ki geldin.
Beni çağırdığınız için ben çok mutlu oldum.
Biz de çok mutlu olduk.
Ee, benim için çok güzel bir tecrübeydi.
Çok keyifli bir konuktun.
Aynen, ekonomi konuşacağız diye çok gerginim. Türkiye'nin dış borcuna, iç borcuna her şeye baktım geldim ama aynen yani enflasyon nedir onu da araştırdım geldim, bilmiyordum.
Cari açıklara falan bakılmış ama yok. Biz öyle bir ekip değiliz.
Ama e, çok tatlı ve güzel bir sohbetti. Çok teşekkür ederim.
Aynı şekilde.
Çok güzel ağırlandım.
O zaman abone olsunlar.
O zaman o çıngıraklı çanın ona basıyorsunuz.
Çıngırak.
Çıngır çıngır yeni videolarda haberiniz oluyor.
Şahane. O harikasın. O zaman hadi. Kapatıyoruz. Hoşça kal.